Bu bölümde grafik çizdirmek için önce bir seri oluşturacağız ve o seriden bir grafik elde edeceğiz. Daha sonra data frame ile bir tablo oluşturacağız ve o tablodaki verileri bir grafiğe dönüştüreceğiz. Bunun için matplotlib inline'ı çağırıyorum. Pandas ve NumPy kütüphanesini de ilave ediyorum. İlk önce seriyi oluşturuyoruz. Daha önce defalarca yaptık. Bu konuda oldukça iyi olduğunuzu düşünüyorum. Eğer bu video ilk izlediğiniz video değilse ve pandas konusunu baştan itibaren bir tekrar ettiyseniz, rastgele sayılardan oluşsun, negatif sayılar da dahil olsun diye random'ı kullandık. E, boyutunu on belirliyorum. Şimdi bir indeks oluşturacağız ve indekste bir boyutu on olduğu için indekste bizim belirleyeceğimiz ölçülerde on elemandan oluşmalı ve biz dedik ki sıfırdan yüze onar onar artsın e, range komutumuz. Böylece indeksimiz belli bir aralığa sahip olacak. Yani sıfırdan yüze onar onar artan bir aralığa sahip olacak. Şimdi seriyi çağıralım. Elimizde böyle bir seri var ve bir grafik oluşturursak bundan bir çizgi grafiği oluşacak. Yani in inişleri çıkışları olan bir grafik elde edeceğiz. Seri nokta plot diyorum. Birkaç saniye sonra grafiği bize oluşturdu. Burada indekse bağlı olarak değişen değerlerin grafiğini görüyoruz. Yatay eksen bizim indeksimizi gösteriyor. Düşey eksen ise o indekse karşılık gelen şu değerleri gösteriyor. Mesela kırk ile altmış aralığına bakalım. kırk ile altmış aralığında işte eksi on dördü görüyoruz ve eksi on dörtte denk, elli de eksi on dörde denk geliyor tam olarak. Yani grafik okumayı e, biliyoruz herhalde. Bunda karmaşık bir şey yoktur. Yapabiliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Şimdi bir de data frame'i kullanıp e, A ve B sütunundan oluşan bir tablo oluşturalım. Daha sonra o tabloyu grafiğe dönüştürelim. Tahmin edeceğiniz üzere A ve B sütunları olacağına göre iki farklı değer olacak, iki farklı değerler kümesi olacağı için iki farklı çizgi olacaktır grafikte. Bunun için daha önce yaptığımız e, data frame ile e, oluşturduğumuz tablo e, Bildiğimiz kuralları kullanacağız. Bunu demek istedim. Yine random'u kullanıyoruz, random'u kullanıyoruz. Ona ikilik e, dememin sebebi şu. A ve B'den oluşan iki sütun olacağı için yatay eksenimizin onar onar artan ve sıfır ve yüz aralığında olan bir eksen olmasına karar veriyorum ve columns yani sütunların da A ve B değişkenlerinden, değişken demek doğru olmaz, A ve B isimlerinden oluşmasını istiyorum. Çağırdığımda böyle bir yapı geliyor karşıma. Ve şimdi plot komutunu kullanıp bunu da grafiğe dönüştüreceğim. Bu videoda takılmalar e, olabilir. Ancak anlaşılırlığından bir şey kaybetmeyecektir. O kısımları aldırmayın biraz. Oldukça basit bir komut e, yapımız var. Data nokta plot diyoruz ve bu grafiği elde edeceksiniz. Kendiniz de denediğinizde bunu bulacaksınız veya bu çalışma dosyasını indirip bu çalışma dosyası üzerinde de denemeler yapabilirsiniz. Hangisi daha anlaşılır ve kolay geliyorsa. Bu video bu kadardı. Bu konuyla ilgili bir video daha bulunuyor.